Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde DaVinci Resolve Fusion ile videolarımıza kar efekti eklemeyi öğreneceğiz. Şimdi ben de kış mevsiminde çekilmiş olan kısa bir klip var. Şöyle oynatalım bakalım. Evet, bu klibimizde görüldüğü üzere herhangi bir kar yağışı yok. Gelin bu kısa klibimize kar efekti ekleyelim. Klibimizin üzerine sağ tıklıyoruz ve bunu bir Fusion klibi haline getiriyoruz. Ardından Fusion sayfasına geçiş yapıyoruz. Kar efektini efekt kütüphanesinden ekleyeceğiz. Efekt kütüphanesini açıyoruz. Ardından Templates açıyoruz. Burada Particles, yani partiküllere geliyoruz. Ardından aşağıda Snow vardır. Bunu sürükleyerek bu düğüm yapısını aşağıya bırakıyoruz. Evet, pencereyi kapatabiliriz. Burayı birazcık şöyle yukarıya doğru taşıyalım bakalım. Buradaki düğüm yapısını şöyle bir tanıyalım. Evet, ilk olarak P-Emitter var. Kar efekti bu düğüm aracılığıyla oluşturuluyor. Çeşitli ayarlar var. Çok detaylı olmasa da bu ayarlardan bahsedeceğim. Detaylara giremiyorum çünkü sık sık göçme yaşıyorum. Hemen ikinci düğüme bakalım. İkinci düğümde Directional Force, yani buradaki oluşturulmuş olan karın hangi yöne yağacağıyla ilgili ayarlarımız burada. Turbulence ayarı var. Sonrasında türbülans ayarları. Burada da çeşitli değişiklikler yaparak kar efektinin yönünde, hızında çeşitli değişiklikler yapabiliyoruz. Bir de flock var. Bu flock'ta da kar kümelerini kontrol edebiliyoruz. Çeşitli ayarlar var burada bakın. Küme sayıları, takip etme gücü, çekim gücü gibi. Diğerleri de kar efektinin görüntülenmesi için gerekli olan düğümler. Şimdi buradaki kar efektini oluşturan düğümleri Media 1'e, yani buradaki kısa videomuza nasıl bağlayabiliriz? Öncelikle bunu koparalım. Media Out'u şu sağda tutalım. Media In'i de sol tarafta tutalım. Bunu şöyle kamera 3D'ye bağlayalım. Renderer 3D'de Media Out'a bağlayalım. Bunu daha düzenli bir şekilde görüntüleyebiliriz. Line Up All Tools'da Grid diyelim.
Tekrardan burada Range Tools'ta to Grid diyebiliriz. Şunları da şöyle seçelim. Aşağıya getirelim. Bunu isterseniz tekrardan sahneyi biraz genişletebiliriz. Bunlar şöyle aşağıda dursun. Teker teker kontrol edeceğiz. Bu arada mutlaka sahnenizde kaydedin. Herhangi bir göçme durumunda sahnenizi kurtarabilirsiniz. Şimdi burada klibimizi bir oynatalım bakalım. Kar efektini bir görelim. Evet, görüldüğü üzere kar efekti oldukça küçük. Hemen P Emitter'a bir geçiş yapalım. Evet, şöyle ayarlara bir göz atalım. Emitter bölümünde number var. Burada kar miktarını gösteriyor. 2500 değeri verilmiş. Bunda kalabilir. Number variance var. Değişkenlikler gösterebiliyor sayı. Ömür var. Klibin uzunluğuna göre burayı uzatmakta fayda var. Örneğin şöyle bir 500 değerini ya da 1000 değerini verebilirim. Biraz daha uzun sürsün kar efektimiz. Yine buna da çeşitli değişkenler ekleyebilirsiniz. Alt kısımda kar yağışının hızı vardır. Şimdi burada isterseniz Style bölümüne gelelim. Style'de bu kar tanelerinin büyüklüğünü bir değiştirelim. Burada Size var. Bunu Size Controls'ten, yani ölçekleme kontrollerinden yapabiliyoruz. Size'ı birazcık artırdığımız zaman kar efektini burada göreceğiz. Şöyle bir oynatalım bakalım. Evet, görüldüğü üzere kar efektimiz hemen ortaya çıktı. Daha da büyütürsek çok daha iyi bir şekilde görebiliriz. Peki bu kar tanelerinin şeklini değiştiremez miyiz? Değiştirebiliriz. Yukarıda stil bölümünde brush vardır. Bakın burada flake, yani flake kar tanesi demektir. Flake 3A kar tanesi bu şekildeymiş. İsterseniz buradan daha değişik kar taneleri seçebilirsiniz. Mesela 1B'ye aldığımız zaman böyle bir görüntü var. Ayrıca bir bakalım. Burada aslında birçok şekil var. Bu şekillerle ilgili daha sonra yine dersler hazırlarız. Sadece şu anda kar efekti oluşturduğum için kar taneleriyle ilgili şekilleri inceleyelim. 2C'ye bakalım. 2C'de böyle. Bazı animasyonlar oluşturmak isterseniz özellikle bunu büyütürsünüz. Bakın bu şekilde bir animasyon oluşturabilirsiniz. Şimdi burada birazcık soluk başlıyor dikkat ederseniz. Kar taneleri giderek bu solgunluk azalıyor. Daha net bir şekilde görüntüleniyor. Bunu başlar başlamaz soluk değil de daha canlı bir şekilde görüntülemek için Fade Controls bölümüne geliriz. Burada Fade'i kapatırız. Kapattığımız zaman en başından itibaren soluk olmayacak bir şekilde, yani canlı bir şekilde oynatırız. Şöyle bir oynatalım bakalım. Görüldüğü üzere En başından itibaren soluk değil, canlı bir şekilde oynuyor. Şimdi ölçeği birazcık küçültelim isterseniz. Burada ölçekte de yine değişkenleri ekleyebiliyorsunuz. Hızını ölçeklemede bunların bazıları hızlı bir şekilde büyüyor ya da küçülüyor. Bunu belirleyebilirsiniz. Ölçeklemede buradaki grafikten bir davranış şekli belirleyebilirsiniz. Aşağıda da Merge Controls var. Buradaki ayarlara şu an için girmeyeceğim. Biraz araştırmak lazım. Blur bölümü var. Kar tanelerine bulanıklıklar ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ben buradaki kar şeklini değiştireceğim. Tanelerinin şeklini. Stilde bu brush'ta buna geçmeden önce bir de gain'den bahsedeyim. Gain'de de kar tanelerinin daha canlı bir şekilde mi görüneceği yoksa daha soluk bir şekilde mi görüneceğini gain'le belirleyebiliriz. Mesela gain'i kıstığımız zaman haliyle daha soluk bir şekilde görüntülendiğini görmekteyiz. Şöyle bir oynatalım bakalım. Kar taneleri çok daha soluk. Bunu artırırsak kar tanelerinin çok daha parlak olduğunu, net olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim burada Style'da brush'tan ziyade blob'a alalım. Buradaki blob daha gerçekçi bir kar efekti veriyor. Tabii bu benim görüşüm. Blob'da bakın görüldüğü üzere kar efektimiz belirdi. Birazcık daha silik. Diğerinde hani buradaki brush'ta kar taneleri bildiğimiz kar tanesi şeklinde biraz daha böyle animasyonlar hazırlarken kullanabilirsiniz. Blob'a tekrardan bir alalım. Şöyle geriye gelelim, oynatalım. Bakın gayet güzel. Yine bu kar tanelerinin boyutunu da buradan değiştirebilirsiniz. Bu ayarlar sabittir. Biraz kısalım. Şöyle dursun bakalım. Bir geriye alalım. Diğer ayarlara geçelim. Hafiften büyütebiliriz. Hatta burada biraz varyans ve velocity de çok hafif belirleyebiliriz. Oynatalım bakalım. Evet, gayet güzel. Şimdi ikinci düğüm yapısına gelelim. Directional Force'a. Şöyle başta dursun. Burada bir tane şeklimiz var. Bu şeklimizin içinde bir düzlem var. Bakın bu sağ tarafa doğru gösteriyor. Yani kar ilerleyen zamanlarda sağ tarafa meyilli bir şekilde yağacaktır. Burada gücü birazcık artıralım örneğin ve direction'ı hafiften şöyle sağ alt bölüme doğru kaydırabiliriz direction bölümünden. Bakın oynatalım bakalım.
Evet, kar tanelerinin yavaş yavaş dikkat ederseniz sağ alt köşeye doğru kaydığını görüyoruz. Tabi burada anahtar kareler ekleyerek kar tanesinin yağış yönünü de giderek değiştirebilirsiniz. Öncelikle sağ alt köşeye doğru yağar. Buraya bir anahtar kare eklersiniz. Yukarıya doğru alırsınız. Sonra sağ alt köşeden yukarıya doğru bir geçiş yapar. Bunu da pekala kullanabilirsiniz. Türbülans ayarlarına geldiğimiz zaman bakın burada X, Y ve Z gücünde eksenlerinde türbülans efekti vermekte. Şurada random var. Biraz rastgelelik ekleriz. Mesela Y eksenini hafiften kısarız. Z gücünü de hafiften kısarız. Örneğin bir başa alalım. Bakalım şöyle çeşitli değişiklikler olacaktır mutlaka. Evet. Ayrıca strength over life, güç üzerindeki, daha doğrusu yaşam üzerindeki güç, bunun da yoğunluğu biraz artırabilirsiniz. Son olarak flock ayarlarına gelelim. Burada da flock number. Muhtemelen buradaki kar kümelerinin sayısı 5 tane demiş. Mesela 8'e getirebiliriz. Güç, takip etme gücünü birazcık artırabiliriz. Çekim gücü demiş. Buna da yine birazcık şöyle değerini artırabiliriz. Ripple strength var. Bir tür güç. Burada da boşluk ayarları var. Minimum ve maksimum ayarlar. Bunlarla oynayarak istediğiniz kar efektini oluşturabilirsiniz pekala. Şöyle oynatalım bakalım. Evet, ardından bir bakalım başka ne yapabiliriz? İsterseniz kar hızını da kontrol edebiliriz. Şöyle gelelim burada kontrol ayarlarına bir gelelim. Burada velocity değerini artıralım. Kar çok daha hızlı bir şekilde yağacaktır. Evet, biraz daha hızlı düşüyor görüldüğü üzere. İsterseniz daha da artırabilirsiniz. Ve ayrıca biraz varyans katarsınız. Inherit değeri var. Bundan da birazcık katabilirsiniz. Açıları değiştirebilirsiniz. 90 derece demiş mesela. Bakın. Yine burada da çeşitli değişkenler ekleyebilirsiniz. Döndürme ayarları için özel seçenekler var. Oldukça zengin. Yine spin var. Kendi çapında dönme ile ilgili ayarlar var. Bunlarla da ilgili çeşitli rastgelelikler katabilirsiniz. Tabi bunlarla ilgili her değişiklikte bakın P-Render'da bazı değişiklikler olacaktır. Render edecektir. Şöyle bir başa alalım. Tekrardan oynatalım.
Bakın, görüldüğü üzere gayet güzel. Size oranını değiştiremez miyiz? Style'dan evet. Size'ı birazcık düşürebiliriz pekala. Evet, ayrıca burada noise değeri var. Bunu da biraz artıralım bakalım. Kar taneleri içerisinde çeşitli değişiklikler yapıyor. İsterseniz tabi burada renk değişikliği de yapabilmek mümkün. Renklerle de ilgili bayağı bir seçenek var. Görüldüğü üzere bunları da bir deneyebilirsiniz. Bir oynatalım bakalım şu ana kadar nasıl bir sonucumuz oluşmuş. Evet, gayet güzel. Hiç de fena değil. Evet arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna gelmiş olduk. Sonraki DaVinci Resolve Fusion derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.